Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bed Wars gireceğiz arkadaşlar. Ee, yani öyle biraz oynayacağız arkadaşlar. Çünkü video konusu bulamadığım için çaktırmayın. Öyle diyelim. Ee, hadi ilk Bed Wars'umuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partımızdan e, devam ediyoruz. Ee, şöyle arkadaşlar, buradan demirimizi alıyoruz. Yine bombacı kitimiz seçili arkadaşlar. on birinciyiz. onunculuğa bugün sizlerle beraber e, geçeceğim. Yani öyle diyelim. Bazı yerlerde yani yüz iki yüz puan kalıyor arkadaşlar. E, biraz fazla bir kayıt olacak arkadaşlar bu. Onun için aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz pingimiz de varmış. İşte gördüğünüz gibi. İnşallah envanterim yine... Merhaba merhaba merhaba. Oha! Bir de ölümcü olacağız. Öyle diyelim. Bu arkadaş bize saldırıyor. Bu, e, yanındaki kırmızı arkadaşlar öldüğü için çıktı. Şöyle hızlıca yolumuzu yapalım arkadaşlar. Siz de bu sırada aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün onuncu olacağız. Biraz üstten geliyor arkadaşlar. Evet arkadaş kırdı ve beşsiz de kazanırız bu oyunu. Ee, şimdi demir kılıç alsak mantıklı olur mu? Olur ya. Olmayabilir. Almayalım. Bu arkadaşım kaçıyor. Ortaya gitmeyi tercih etmeden önce elmasa gideceğiz arkadaşlar. Evet hop şöyle e, elmaslarımızı alalım. Bu test pack de yeni arkadaşlar. E, geçen video tanıtım pek de oynamıyorum. Neyse bu pek daha da hoşuma gitti. Aşağıda linkini bulamazsınız söyleyeceğim. Şöyle bir tane keskinliğimizi açalım arkadaşlar. İnşallah sizin güzel geliyordur. Çünkü biraz sessiz konuşuyorum bu video. Neyse sebepsiz bir şekilde. Ee, ya bunun ister çok yoğunluk olursa Speed nasıl yapılır diye bir tane videoda e, çekerim arkadaşlar sizin için. Çok ama yoğunluk olursa yani e, bu videoya misal yirmi like falan gelirse arkadaşlar, bu video yirmi izlenecek o da belli değil de. Ee, bir saniye dedi. Vallahi on üç tane oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar böyle bir şey yapın. Bak burada yumurta var arkadaşlar. Ender Pearl var. Bu arkadaşlar arkadaşlar bak çok garip oluyor. Bu e, herife yumurtayla gideceğim ya da Ender Pearl kullanacağım. Arkadaşlar ikisinden birisini yapacağım. Çünkü buraya da yumurta atmak daha bana hoş geliyor. Çünkü yumurta bayağı bir mesafe şey yapıyor arkadaşlar. Götürüyor. Ondan dolayı yumurta kullanacağım. Bu arkadaş galiba biz ona gideceğimizi falan düşünmüyor.
Kardeşim. Kardeşim de elmas setim biliyor musun? Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Bu kadar basit arkadaşlar. Siz de bu taktiği uygulayarak çok rahat bir şekilde adamları alabilirsiniz. Yani elmas set olduğu için çok pis bir üstünlüğünüz olduğu için arkadaşlar. Yani o adam sizden tırsarak gelmeyecek arkadaşlar. Şöyle hadi amacı ne? Ee, zırh falan geliştirdi galiba. Evet. Her şey gelişiyor. Oh yeah. Ee, bu arkadaşlar arkadaşlar bak yine bu adama ee, şey yapacağız. Yumurta atacağız. Aha bir tane daha zümrüt. Hmm, şöyle yumurtamızı atalım. Bu arkadaş kör galiba. Şunu için, hava için attım. Ee, bu. Hemen şuradan bir tane kılıç aldık mı? Merhaba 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 yapacağız. Bakın arkadaşlar daha üstünüz ve güzel kutumuzu ve videomuzu binerek e, kaç puan kastık hemen bir maçta? yirmi dokuz puan arkadaşlar, yani otuz diye sayalım. Evet arkadaşlar ikinci partımızdan e, onunculuğa doğru yine devam ediyoruz arkadaşlar. E, içermeyen bir sunucu. G P S önemli sonucu, yani sonuncu dedik. E, çok fazla yani çok fazla istenirse arkadaşlar yorum kısmında bridge nasıl yapılır ve nasıl yaptığımı da size göstereceğim. Bu arkadaş biraz uyuyor galiba. Uyandırmak için şöyle bir aşağı atalım şu arkadaşı. E, bundan gelen malzemelerle de hemen e, taş kılıcımızı alıp kırıp yapımızı yiyoruz. Vur bana. Öf, yazık kafana. E, yeşil arkadaş da buraya doğru rush atıyor. Şöyle. Bu arkadaşı da hemen keselim. Ne? Of, F beş olmasa. Allah aşkına F beşe basmışım. Var ya, yoksa direkt G G. Ha çıktı Allah aşkına. Bu yeşil arkadaşım bize gelme oranı da çok fazla. Yani gri A F K değil. Tamam, son anda gördük adamı. Şöyle bırakalım arkadaşlar demirimizi. Yeşil geliyor. Bak böyle kırılırsın sonra. Şöyle e, karşındaki de zırh olur. Yani o adamı görmemesi için her şeyi yapacağım da. Bu zırhlı bir adamı kimse saldırmak istemez. Evet tabi elmaslı değilseniz merhaba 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 merhaba. Oha. Ha bu tespiti sesi arkadaşlar.
İğrenç bir ses de. Çok yani oyuna e, güzel taraf katıyor. Merhaba merhaba merhaba. Kapa yazmadı Allah aşkına da. Çok sinirleniyorum. Neyse arkadaşlar, makro kullanmadığıma rağmen arkadaşlar yani makro kullanmıyorum. Ee, tabi savunanlar da olacak makro kullanıyorsun diyenler de. Kullanmıyorum yani, isterseniz mouse cam bir video gelebilir arkadaşlar. Ee, şu bayağı biliyorum da varmış. Merhaba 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 merhaba. Ben bu adam yerinde olsaydım çıkardım var ya. Çünkü arkadaşlar böyle bombala tam böyle gaza gelmişsiniz. Uf. Ay ne güzel yapıladım ve öldüreceğim adamı. Uf ay uy derken arkadaşlar adam bir bombalı işinizi bitiriyor. Bak. Şimdi artık Allah şükür şeyimiz var. iki, üç, dört. Ve merhaba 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 merhaba. Yaptık bunu da. Şöyle kıralım arkadaşlar. Şöyle yapımıza gelelim ki daha üstün olalım. Demir kılıçla zaten olarak daha üstün oluyoruz. Şöyle bitiriyoruz şimdi. Neyse arkadaşlar, video çekerken ben çok heyecanlanıyorum da keşke video kalmasaydı. Lan iyi. Heh. Oh! Oha lan, kalbime indi var ya. Yanlış ki F beş yapsam. Yani F beş dedim, benim e, bazı tuşlar değişik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldük ve devam ediyoruz. Şöyle kazma alalım, elmas yapalım çünkü arkadaşlar az önce adam e, ortaya gitmiş ve biz de hemen şey gidiyoruz arkadaşlar griye. Rush rush rush, çünkü gör, yani bildiğiniz gibi oyuncu olacağız bu videoda. Şöyle iki, üç, ee, tık tık tık. Hızlıca gidelim arkadaşlar yan tarafa da. Bakın bir kez daha düştük. Aa, bu ne kadar da bana benziyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet, şöyle kılıç mılıç alışveriş yapıyormuş gibi görünmez. Görünmez arkadaşlar. Yaptığın adamlık mı lan? Sana yapılır mı? Ona yapılır, bana yapılır mı lan? Uf, oha yani. Makro.
Ee, yaparız kardeşim yani. Burada videodayız. Ee, yedi G P S makro diye diyorsan adam mısın ya? Geldik buraya elmaslarımıza. Ee, bunlar elmas arkadaşlar. Tespit biraz değişik arkadaşlar. Arkadaşlar da arkadaşlar yani. Arkadaşlarının öyle bir video vardı. Ee, şöyle yapalım hemen yiyelim. Alttan bir yol yaptık arkadaşlar. Ortadan turuncuya gideceğim. Öyle planlıyorum. Tabii e, şimdi yol yaparken düşmezsen. Bu arkadaşlar biraz lag var, evet. E, solmak solmokta arkadaşlar biraz lag var. Of, iyi yaptık lan. Evet, şöyle hemen alalım. Öldü arkadaş. Ee, yine size bir tane taktik göstereceğim arkadaşlar. Yani ne kadar kırılsanız arkadaşlar yani bir şey olmuyor. Çünkü ortaya topladığınız zaman G G yani. Bu arkadaş yüzde yüz olsu çekti gibi geliyor da. Ee, şöyle kılıcımızı atalım. Jump speed. Yumurta. Ee, bir tane yap. Bir tane kazma geliştirdik mi? Şöyle envanter düzenlerimiz. Ne görmezdik. Sıçrama. Şöyle başlayacağız işte. Ee, başka yumurta oyunumuzu alalım şöyle arkadaşlar. Gri kırıldı yani, e, tahmin ettiğimiz gibi. Yani şey turuncu halı mı kırılacaktı? Şöyle ilk önce burada hızımızı, sonra jump hızımızı, sonra görünmezliğimizi, sonra da yürüyüşümüzü. Aa, o düşürdüm. Şöyle. Oha be, ne trap varsa geliştirdi mi? Şöyle. Kırışımıza devam ki. <laughs> Ne yapacak amaç? Yani aa, ben <laughs> anladım ne yapacağını da. Yemezler.
Açacak beni de o. Arttırmam ki. <laughs> Şöyle arkadaşlar bu arkadaşı da güzelce kestiğimize göre yeşil arkadaşı bulalım. Ee, bu kadar basit işte arkadaşlar bu Bedwars yani. Öyle e, uf e, sekizinci beşinci var aa maçımdır falan diyorum da ben. Pek önemsememek lazım. Çünkü böyle arkadaşlar çok hızlı kasılabiliyor ama benim arkadaşlar bir kasıcım yok yani. Ee, ne oldu bu topa? Değil mi? Yani anla, anlamadığım bir durum yaşandı. Bu arkadaşlar her şey gelişik. Ben de koruma üçüm. Bu arkadaşta da ateş topu var. Değil mi? Bana geldi. Ee, bu arkadaşı hızlıca bitirelim arkadaşlar ve üçüncü partımıza geçelim. Ee, çoğu yeri keseceğim ki arkadaşlar onuncu sizlerle beraber olabilelim. Ee, merhaba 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 merhaba. Ve hemen videomu kapatmak istiyorum. Evet arkadaşlar bu partta kazandık. Ee, on üç kill, üç yatak, beş son kill arkadaşlar. Ee, tasımızı hemen gösterelim ve arkadaşlar son e, evet arkadaşlar üçüncü partımıza devam ediyoruz. E, iki güne video atıyorum demiştim ve e, ikinci video da hemen bir zamanında geldi arkadaşlar. Aslında e, her gün video atmaya çalışıyorum da bazen konu bulamıyorum arkadaşlar. Size de öyle gereksiz içerik izletmek için arkadaşlar. E, öyle mesela gameplay videoları arkadaşlar atmıyorum. Ama çok istiyorsanız arkadaşlar gameplay videoları gelebilir arkadaşlar. Yorumlar kısmı sizin arkadaşlar. E, o kanalın yorumlamanız lazım ki arkadaşlar o kanal hatasını, güzel taraflarını arkadaşlar kaybetmesin. Yani hatalarını kaybetsin ama e, güzel yanlarını kaybetmesin diye arkadaşlar. E, bombacam çok kötü gitti. Bu arkadaş galiba görmedi. Bizim on bir onuncu olduğumuza. Haliyle yani burada onuncu var. Ben zamanın dördüncüsü olmama rağmen böyle <laughs> onunculuğa da seviniyorum arkadaşlar. Çünkü yani başarı. Dın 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 dın. Yeşil arkadaş da bu arkadaş da geliyor. Hadi be Turkuaz, helal be Turkuaz. Ee, şu arkadaşlar uğraşalım, şunu hızlıca düşürelim arkadaşlar.
Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Düşmedi. İki kafa iyi, iyi adam. Aga be, kırıldık. Hiç kaçır, hiç kaçır, hiç kaçır. Hiç kaçır. Aha. Merhaba, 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 merhaba. Öyle öldürdüler. E, sağır ediyor olabilirim arkadaşlar size ama bunun için iyi parçalar istiyorsanız böyle sağır olmak zorundasınız. Şöyle makas ve e, yapılarımızı aldım ve mavi takım güle güle. Yolun açık olsun dostum. İşte hep bilip bilmediğin kişiler saldırırsan böyle şeyler başına gelir. Yüzde yüz izlemiyordur da. Ee, şöyle. Merhaba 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 merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Bu arkadaşlar lag var. Kılıcımızı da alalım ve tam olsun. Kılıcımız da var. Bloklarımız çok fazla. Ve turkuaz ve turuncu kalmış. Turuncu kazanacak bu eli. Çünkü ben ortaya gitmedim. O ortaya gidecek yüzde yüz. Ee, bu arkadaş gelirken şöyle yolunu kapatalım. Ve şöyle. Bu arkadaş yani iyi oynuyor benziyordu. Şöyle arkadaşlar chatten komik komik yazışmalar geçiyor. Merhaba kardeş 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 yazık kafana. Evet arkadaşlar böyle e, benim gibi pro olmak istiyorsanız filan demeyeceğim. Helal. Turuncu kardeşimize defansı sevmeyen bir tipe benzedi. Helalsin. Tamam, turuncular bir ve bir atacağız. Turuncu elmasdır mısın? Adam değilsin. Adam değilsin. <clears throat> On, o da videodamış arkadaşlar. Lan boğazımın yine sesi değişti. Ee, D, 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 D. Hiç arkadaşlar. Ee, bilmiyorum kaçıncı parttan devam ediyoruz. Boğazımın partiğine. Of arkaya bayağı boğazım ağrıdı çünkü elli yirmi dakikadır kayıttayım arkadaşlar. <laughs> elli yirmi ne? kırk elli dakikadır kayıttayım arkadaşlar. Çok şu an e, hem boğazım ağrıyor hem de e, videoyu yetiştirmem lazım. E, hızlıca bir onunculuğumuzu alalım arkadaşlar. Şöyle bir hiç inşallah hiç düşmeyiz.
Aa, aa ye. Aha öldü. Ye ye. Çok efsane bir bomba jump yaptık arkadaşlar orada. Ee, şöyle. Yani bu arkadaşı öldüremedik. Direkt elmasa gidelim. Videonun başındaki enerjim hiç kalmadı arkadaşlar. Çünkü elli dakikada kayıt ne açıyor ya. Bunda kaç yerini keseceğim ben. Ee, video başlamadan önce arkadaşlar öyle gameplay videosu çekeyim dedim. Bir baktım onuncu olmaya çok az kalmış. Ee, bu arkadaşlar blok markası test edildi gibi bir şey var. Yani yarısında öldü zaten. Sağ tık yapıyor da olmuyor ya. Ee, tamamdır. Şöyle. Bayağı arkadaşlar şeyimiz oldu. Bloğumuz ve e, zırh olduk arkadaşlar. Of, efsane tutunma. Ee, kırıldık. Moral e, inşallah böyle tutar be yani. Olmaz, hiç olmasın elli izlenir. İnşallah yani. E, siz arkadaşlar ne kadar yorum atıp ne kadar e, like atarsanız ve ne kadar hızlı şey yapılırsa arkadaşlar ve ne kadar fazla like ve ne kadar fazla yorum gelirse o kadar daha fazla izlenir. Ha, size bunu yapacağınızı nereden belli arkadaşlar? İki günde video atmaya çalışıyorum. Biraz şey oldu ya. Pardon şu. Aha, kim vardı ortada? Gri değil mi ben? Gri o değil de neden ben? Ha? Anlamadım. Adamdaki bala bak ya. Aga be. Benim açımdan kötü oldu. Çek kardeşim elmas seti. Ama hiçbir şeyin yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bilmem kaçıncı parttan. Ee, iki maç yenildim diye hatırlıyorum. Bu arada yüzde yüz kesiyorum arkadaşlar. Boğazım pert. Arkadaşlar e, bayağı boğazım çok ağrıyor arkadaşlar. Ee, of boğazım harbiden çok pis ağrıyor ya. Arkadaşlar bu maçtan sonra şu yan tarafı bitirdiğimiz zaman arkadaşlar onuncu olacağız. Yani vallahi çok arkadaşlar bayağıdır kayıttayım. elli değil de bir saattir. Ee, bu tabii ki de boğaza vuran bir kayıt olduğu için konuştuğum için paso ve kırdım bunu. Gel gel gel, merhaba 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 Arkadaşlar e, birazdan onuncu koltuğumuza oturacağız. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan onuncu olacağız. Herkes rush atıyor. Niye böyle oluyor? Anlayan yok ki. Bizim durumumuzu, halimizi kırma be. Merhaba! Merhaba, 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 merhaba. Aldık. Yapıl, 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 yapıl. Bu arkadaş hızlı gelseydi alırdı. Benim... Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Arkadaşlar özür dileyerek şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şu an burada kayıt bitti arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi orada onuncu değilim. Ama puan olarak her türlü onuncuyum arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinde e, bu yere baktığınızda arkadaşlar ben onuncu olacağım. Şu an e, tam server güncellenmediği için şu an onuncu olarak gözükmüyorum ama puan olarak bakılınca onuncuyum arkadaşlar. E, kayıt da bir saate ulaştığı için arkadaşlar burada kesmek zorundayım. Çünkü bunun daha renderini çıkartacağım. Ondan sonra arkadaşlar şey yapacağım. O video YouTube atması var arkadaşlar. Ee, inşallah bütün video sesim güzel gelmiştir arkadaşlar. Bu arkadaşı tanıyan var ya. Evet arkadaşlar, e, görüşmek üzere diyelim. Bir saatlik kayıt oldu. E, şu an bir arkadaş yani şey önünde zıpladığı için arkadaşlar şey yapamıyorum. E, görüşmek üzere diyelim. Aşağıdan like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bu video için e, biraz fazla yorum yazarsanız sizden çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum bildiğiniz gibi. E, hep yüzünüz gülsün arkadaşlar. Üzülmek için değildir bu hayat. Görüşmek üzere. Bay bay.